Bugün birlikte Trendyol'da en çok satılan Luis Bien'in diş beyazlatma setini inceleyeceğiz. Ben ikili set olarak satın aldım. Üçlü, ikili ve tekli olarak Trendyol'da satışları var. Aşağıda açıklama kısmına bu aldığım setin linkini bırakırım. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Öncelikle kutu açılışını yaparken ürün içeriğinden bahsedelim. Ardından da nasıl kullanıldığından ve etkilerinden, sonuçlarından, kendi deneyimlerimden bahsedeyim size. İçerisinde bir adet aktif karbon diş beyazlatma tozu ve aktif kömür diş macunu yer alıyor. Ayrıca bir adet kart var içerisinde orijinal olduğuna dair. Bunun üzerinde kare kod var. Bu şekilde ürünün orijinal olup olmadığını teyit edebilirsiniz. Çünkü bir sürü satış firması var. Ben hangi firmadan aldıysam zaten açıklama kısmına bırakacağım. Diş macunu 75 milimlik bir diş macunu. Orta boy, ideal boyda bir diş macunu. Diş beyazlatma tozu da yine uzun süre dayanabilecek boyutta, yeterli miktarda. Zaten diş beyazlatma tozunu dişleriniz istediğiniz kıvama gelinceye kadar kullanıyorsunuz. Ardından kullanıma ara veriyorsunuz. Bu ortalama bir hafta 10 gün olabilir. Diş etlerinize değmemesine özen gösterecek şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü diş etleri çok hassas olan kişiler için kanamaya sebep olabilir. O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de mümkün olduğunca yumuşak diş fırçaları da kullanmaya özen gösterin. Diş beyazlatma tozunu günde 2 defa diş fırçanızı ıslatıyorsunuz, ardından batırıyorsunuz ve 3 dakika boyunca sabah akşam dişlerinizi fırçalıyorsunuz, ardından duruluyorsunuz. Diş macununu da normal günlük kullanımda nasıl kullanıyorsanız günde 2 defa 3 defa dişlerinizi fırçalayarak kullanıyorsunuz. Sigara, kahve lekeleri varsa ve dişlerinizin iç kısmında bu biriken tabaka var ya, onlar için inanılmaz güzel bir ürün. İlk kullanımdan itibaren sonuçlarını gözlemleyebiliyorsunuz. Düzenli kullanımda da biriken tabakaları %70-%80 oranında temizleyeceğini düşünüyorum. Ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Sonuçlarını deneyim edinenler varsa yorum kısmından yazabilirler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sorularınız olursa da yine aşağıdan bize iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.